Selam, hello hello. Gel turşu. Turşu da benim yanımda. Arkadaşlar, bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bu video özellikle saç sıkıntısı çeken bütün herkese çok faydalı bir video. Ben geçen yazın sonundan itibaren biberiye toplamıştım. Biberiyeyi topladım. Güzelce bir yıkadım. Bir cezveye, büyük bir cezveye koydum ve içerisine bir iki tane karanfil attım ve kaynattım. Ve ben bunu bir şişeye aldım. Bir sprey şişeye almıştım. Ben bunu geçen yazın sonundan itibaren yapmaya başladım. Ve benim bakın şu önlerimde asla saç yoktu. Bakın. Ve görüyor musunuz saçlarımı? Benim alnım bayağı çıktı. Bakın size yemin edebilirim. Bakın kısa saçlara. Görüyor musunuz? Benim buram komple daha açıktı. Özellikle şu bölgem çok açıktı. Ve şu bölgem çok açıktı. Benim ama ben düzenli yaptım. Bakın bir yıl düzenli, bir yıl olmasa bile 6-7 ay, 8 ay bilmiyorum. Çok düzenli girdim çıktım. O lavabonun yanında beklettiğim biberiye suyunu sıktım. Elimle ovaladım. Özellikle bu bölgeme, arkalarıma, üstüme, uçlarıma. Ve ben bunun sayesinde kafamdan saç çıktı. Ben kaç gündür bu videoyu yapmak istiyorum ama kısmet olmadı. Hatta şimdi girdim tekrardan biberiye suyu sürdüm. Bunu sürüyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Zaten mis gibi karanfil kokuyor. Biberiye ve karanfil iç içe olduğu için onun kokusu sizi rahatsız etmiyor. Zaten biberiye de kötü bir bitki değil. Muhteşem. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bana dua edeceksiniz. Hemen bulabilirseniz taze biberiye bir şekilde temin edin. Kuru biberiye olur mu bilmiyorum. Aktarlarda satılan ama taze biberiye ile ben yaptım. Dalından böyle kestim biberiyeyi. Dedim ya, yıkadım ve yaptım. Şu an ben çok mutluyum. Gerçekten benim alnım çok açıktı. Hatta tekrardan başladım. Bugün itibaren tekrardan başladım. Yine yapacağım. Saç fışkırsın. Şuralarımdan fışkırsın. Lütfen bunu dikkate alın ve bana dua edeceksiniz. Abone olmayanlar abone olsun. Beğeni yapsın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Öpüyorum. Hadi hoşça kalın.